Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Türk Hava Yolları şirketimiz ile birlikte devam edelim. Geçen hafta yapmış olduğumuz yayınlarda tahtamızın iki yüz doksan iki iki yüz doksan beş düşen trend direnci diye anlattığımız o noktayı kırması gerektiğini. Yani şirketimizde evet bir yükseliş var ama bu yükselişin kalıcı hem de aynı zamanda bir sonraki hedefe taşıyıcı bir hale gelebilmesi için iki yüz doksan ikinin altına inmeyen, iki yüz doksan beşli fiyatların üstünde kapanışlar gerçekleştiren, istikrarlı, tutunan, disiplin sağlayan bir Türk Hava Yollarımıza ihtiyacımız var diye anlatmıştık. Bu durum bu haftada değişmedi. Yani iki yüz doksan iki iki yüz doksan beş tam yaklaşık olarak on beş yirmi gün oldu. Hala etkin bir şekilde bizi uğraştırmaya devam ediyor. Neden peki? Niçin burası bu kadar zor? İkincisi, burasını kırarsak ne olacak? Nerelere gideceğiz? Şimdi ilk önce buradaki düşen trend direnciyle birlikte bakın başlayalım. Görmüş olduğunuz şuradaki düşen trend direncini işte bugün e, yani genel itibariyle yirmi bir Temmuz haftası itibariyle biraz daha kırmaya, daha biraz daha değişmek için çabalıyor tabii ki. Biraz daha geçen haftalara göre daha iyiyiz ama hala net bir şekilde haftalık kapanışların bu haftaya da gelmesini. Yani biz istiyoruz ki yirmi bir Temmuz haftasının net bir şekilde istikrarlı, yani öyle bir günle iki günle cuma günü kapatmakla ya da olmaz. İstikrarlı yani kalacağız. Bunların üstü fiyatlayacağız. Önümüzdeki yeni haftaya Ağustos'a doğru yine bunların üstünde gireceğiz. Bunların üstü fiyatlayacağız. Yani altına sarkmamalıyız. Öyle yok. Bir gün yükselip iki gün düşmek. Bir gün yüksel, ikinci gün yine geri çekil. Üç gün yüksel, beş gün geri çekil. Bundan bahsediyorum. Daha iyi anlaşılmıştır umarım. Ee, o yüzden dolayı burasını hep beraber izlemeye devam ediyoruz. Bakın şirketimiz Mart ayında buraya vurdu, çöktü. Tekrar Mayıs ayında buraya vurdu, çöktü. Burası hep düşüş getirdi. Tepki ve tekrar çöküşler. yüz günlük ortalama denemesi tekrar çöküş. iki yüz günlüğe yaklaşma tekrar çöküş. iki yüz günlüğe yaklaşma tekrar çöküş. iki yüz günlük ortalama şurası.
Bak siyah çizgi iki yüz günlük teknik hareketli ortalama çok önemli. Düşüş, tekrar dene, düşüş ve bugün tekrar buradayız, kırmaya çalışıyor. Yani burasını biz Mart, Nisan, Mayıs, Haziran bitirdik. Bak Temmuz bitti. Hala burayı kırmakla uğraşıyoruz. Bizim tek odak noktamız burasıdır. O yüzden dolayı iki yüz doksan iki kardeşim nereden geldi diye soran varsa işte buradan geldi. Bilginiz olsun. O yüzden burasını kırmakla uğraşıyoruz. Kırmamız gerektiğini söylüyoruz bilginize. Şimdi bu noktayı eğer kırarsak ne olacak? Neden kırmamız gerektiğini gördünüz. Aşamıyor şirket. Aş- aşamadıkça hep geri çekiliyor çünkü hep baskı. İlla düşecek, düşmesi şart değil. Hep baskı görüyor şirket. E zaman kaybı, değer kaybı, her türlü risk bizim için. Ama buraya aşarsak rahatlayacak. Önündeki engeller kalkacak. Tahta trendini kırmış olacak. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının üstüne yerleşmiş olacak. Tekrar R S I toparlamış, elli referansının üstüne çıkmış. Şirket tekrar kendine bir trend oluşturmaya başlamış. Eski fiyatlara döner hale gelecek. Bunu unutmayın. Bu yüzden odağımız bu olacak. Hani derseniz ki başarısız olursak ne olur? Ne zaman bozulur? iki yüz yetmiş dokuz o ayrı. iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen bir. Yani kurtarır, ben kurtarmaz demiyorum hala. Ama kurtarır fiyat başka, bizi harekete taşıyacak, bu baskıyı bitirip rahatlatacak yer başka. Bu yüzden evet haklısınız, kurtarır ama iyi olmasını eğer tercih ediyorsanız şirketimizin buradaki bölgesini hep beraber takip ediyor olacağız. Olayımız bu olacak bilginize. E, bu fiyatlamanın üstüne attık mı da ondan sonrası tabii piyasa koşullarına bağlı olacak şekilde değişiklik gösterebilir. Ama başlayacağız. üç yüz üç, üç yüz sekiz, üç yüz altı, üç yüz beş bunlar üç yüz, yani üç yüz üç, üç yüz sekiz aralığı. İlk önce rahat rahat. üç yüz sekizler yukarı doğru mu aşıldı? Hareketlerin devamlılığını hep beraber bekleyeceğiz. Nereye peki? üç yüz on yedi, üç yüz yirmi. Oraya mı açtık? üç yüz yirmi dokuz, üç yüz otuz iki. Oraya mı açtık? üç yüz otuz dokuz. Oraya mı açtık? Rekorlar. Anlayacağınız buraya aşmak piyasaya da bağlı olarak, ulaştırma endeksine bağlı olarak hareketlerin önünü açacak bizlere, bilginize. Hem bu haftayı hem de Ağustos ayına kadarki süreci bunların üstünde iki yüz doksan iki iki yüz doksan beş tercihiyle girmeyi kapatmasını istediğimizi vurguluyoruz bilginize. Ve Pegasus ile devam edelim. Pegasus şirketimiz tarafında ise inceleyip baktığınız zaman şirketimizde yukarı yönlü hareketlerin her zaman sizlere devam edebileceğini, şirketin trendlerden tekrar klasik her zaman olduğu gibi dönüş yaptığını gelin birlikte yakından inceleyelim. Bakın sürekli şirketimizin düştüğü, haklısınız, bir yer var ama düşmesi sorun değil. Oradan farkındaysanız hep biz döndüğünü görüyoruz. Genelde buralara düşer ama Pegasus hep buradan döner. Yani hep bir kanalımız var ve hep bu kanala biz düşüyoruz, geri çekiliyoruz. iki bin yirmi dört yılının Mart, Nisan, Mayıs döneminde başlayan süreçten beri bir yılı aştı artık. Bak bir, iki, üç her dönemde baharı, Temmuz, Ağustos'u görüyor musunuz? Bakın Eylül, bakın yine Kasım, Aralık, yeni yıla giriyoruz. Yeni yıla girsek bir şey değişmiyor. Yine bakın yine Mayıs'ta aynı yerlerdeyiz. Haziran ortası gelmiş, Temmuz gelmiş, fark etmiyor. Bak yine bir şekilde öyle ya da böyle. Yine buraya geliyoruz. Yani Pegasus'taki işte olay, haklısınız, iyi hoş, güzel. Evet bu bir trend. Evet bir bozulması yok. Trendleri şu anda bence tekniği de gayet iyi duruyor. Ee, bu trendler bozulmadıkça da daha önce de konuşmuştuk. Bir de kritik bölge burası diye bir sorun da beklemiyoruz. Ana bant hala devam ediyor. Bu rakam teknik olarak iki yüz on üç iki yüz yirmi üç bölgesine denk geliyor. Bilginizi öncelikle şüphesiz bu bir. İkincisine geçiyorum. Teknik manada kendine trend oluşturmaya şüphesiz bak son dönemde başladı. yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortamı tekrar üstüne atıp R S I güç kazanmaya başladı. Bunlar da iyi. Peki bizim sorunumuz ne? Hem Türk Hava Yolları, hem T A V, hem Pegasus, yani hangisi olursa olsun fark etmez. Bunlar ulaştırma endeksinde son bir yıldan beri yeni bir boyut göremiyoruz biz. Yani iyiler, Türk Hava Yolları da iyi, T A V da iyi bence, Pegasus da iyi. Ama bu iyilik hani bizi düşürmeyen bir iyilik ama götürmüyor. Yani bizim sorunumuz bu. Bizim gitmeyen bir tekniğimiz var. İyiliğine iyiliği, iyi şüphesiz. Umarım anlaşılmıştır. Neden peki? E, bakıyoruz şimdi ulaştırma endeksi tarafında, yani teknik manada aynı zamanda konuşuyoruz bugün. E, sürekli gittiğimiz bir fiyat yok mu? Yükselmiyor mu? Haklısınız, yükselişler geliyor tabii ki ama ben hep anlatıyorum. Yani bu yükselişlere aldanmamak gerekiyor diye. Yani şirketin evet bir hep hareketi görüyorsunuz ki var. Bence daha yapabilir, daha da gidebilir eğer evet ama yani dışına çıkamıyor. Örnek nasıl ki yeşile hep düşüp oradan dönüyorsa gittiği fiyat da kırmızı bölge, bak gidiyor düşüyor şirket. Bakın şirket yükseliyor ama tekrar düşmeye başlıyor. Tekrar bir hareketlilik ortaya çıkıyor, haklısınız. Mücadele ediyor ama başarısız. Yine sonuç, yine geri çekiliyor. Tekrar bir deneme var, haklısınız ama yine geri çekilme var. Tekrar ve yine geri çekilme var. Yani görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak inceleyip baktığınız zaman Pegasus şirketimizde her seferinde bir hareketin olduğunu ama bu hareketin devam eder bir vaziyette olamadığını, hareketlerin kalıcı kalamadığını, bir sonraki hedefe taşıyacak gücü bulamadığını görüyoruz. Sorun bu. Nasıl ki alta gelip dönüyorsa üstte de gelip düşüyor sevgili dostlar. Bu rakam iki yüz yetmiş rakamına, iki yüz yetmiş iki yüz seksen rakam aralığına denk geliyor. Nasıl ki altta iki yüz on üç iki yüz yirmi üç gibi bir kanal varsa üstteki kanalımızda bu şu anlık gözüküyor bilginize. Yani bizim derdimiz bu. Bu noktanın dışına atmak, kendimize yeni bir kanal çizmek, bu rakamların üzerinde istikrar sağlayarak kendimize yeni bir sayfa açabilmek üzerine olacak bilginize. Ne zaman ki bu kanalın dışına çıkarız, o zaman değişimi beklemeye başlarız. Ama şu anda Pegasus te- teknik manada hedef derdi. Yani bak yine kırmızıya gelmiş. Bak siz, siz de görüyorsunuz. Kırmızı nokta aşılamıyor. Aşılmadıkça da şirket satışıyor. Yani burası aşılmadığı sürece iki yüz yetmiş iki yüz seksen olası ters rüzgarda Pegasus türbülansa girebilir. Ee, öyle düşünün. Geri biraz çekilebilir. Ee, uygun koşulları aramak için hani onu söylemeye çalışıyorum. Şöyle bir iki yüz elli beş iki yüz elli iki aralığı rahat rahat böyle beklemek daha mantıklı. Bunu daha yönetmek için bu durumu. Ha, iki yüz elli ikilerin altına iniyorsa o zaman terslik var demektir, haberiniz olsun. O zaman tekrar bakarız. Ama iki yüz ellileri takip ederek, şu iki yüz elli ikili rakamları takip ederek birlikte uğraşmaya devam. Neyi? iki yüz yetmiş iki yüz seksen direncini kırıp kıramayacağımızı anlatabilmeyi bilginize. Onu açtık mı yürüyecektir şirket. Onun üstüne kırıp geçip istikrar sağlaması gerektiğini vurguluyoruz bilginize.
Ve T A V Havalimanları Holding ile birlikte devam edelim. T A V Havalimanları'nda ta ise e, teknik olarak sizlere hedefe geldiğinden beri, iki bin yirmi dört Temmuz'undan beri e, bir yılı artık aştı. Hep anlatıyorum, iki yüz doksan üç yüz bu şirkete bu fiyata geldiğini, aralığı geldiğini gördüğünüz zaman satacaksınız. Bu iş bu şekilde. Burası bir hedef değer. Bu noktayı acaba kırar mı diye beklemek, ki kıramıyor, ama kırar mı diye beklemek size sadece zaman kaybı. Zaman kaybıyla da kar kaybı, kar kaybı da ortaya çıkarken de aynı zamanda reel anlamda bir paranızın değer kaybı ortaya çıkartacak ister istemez. Yüksek enflasyon, yüksek faiz ortamı bulunduğu her yerde, her dakikada paranız erimeye devam ediyor. O yüzden her türlü sorun. iki yüz doksan üç yüz kırılır mı acaba? Biraz daha fazlasını istemek tabii ki isteyebilirsiniz. Tabii ki belli başlı beklentiniz olabilir, ben olmaz demiyorum. Ama şu anki koşullarda e, bu görüntüye bakıldığında beklemek size kayba götürür diye aktarmıştım iki bin yirmi dört yılının Temmuz'unda. O günden beri de görüşümü değiştirmedim. Şirket maalesef gitti, geri çekildi malumunuz iki yüz on T L'ye. Yine kalktı, yükseldi. Yine iki yüz doksanlara doğru geldi. O gün tekrar yayın yaptım. Bak tekrar hedefe geldi ve yine aşamıyor. Aşaması da geri çekilir. R S I negatif uyumsuzluk var. Haberiniz olsun. Bak ikinci fırsatı da verdi. Daha ne yapsın şirket? Yine geldi ve yine geri çekilmesi maalesef mümkün oldu. Gayet normal. Ulaştırma endeksi de düştü. T A V da kıramadı ve yine geri çekildi. Doğru mu? Var mı şirketinizde bir yılı e, aşkın süreden beri artık iki yüz doksan üç yüz bandını aşma, geçme, yeni bir sayfa açma? Yok. Ha Pegasus alsaydım farklı mı? Değil. Yani kaçınılmaz. Ama burada sadece ne var? Dediğim gibi iki yüz doksan üç yüz aralığına satıp alttan yerine koy mantığı ilerliyor. Pegasus'ta da bu böyle. Al sat ile oynuyorlar. Bak Pegasus'u izleyin. Trende gelince al, yeşilden kırmızı gelince ver. Bu kadar. Bu hale geldi piyasa. Hani bunun sistemini ediyoruz. Şimdi geldik tava. iki yüz günlük ortalamaya gel. iki yüz onlardan al. Bak yine gitti. Yine bak iki yüz onlara geldi. Yine bak kritik bölgeydi. Teknik trendlerini kırmaya başlamıştı. Ana majör bölgeye gelmişti. Bak yine döndü. Yani iki yüz on tavın da fiyatlaması. Bu iki yüz on fiyatlama aralığı çok önemli. Buradaki kanalı hep beraber takip birlikte etmeye devam ediyoruz. Bu kanal aşağı tabii kırılmaması önemli. Şu anda da tavla alakalı herhangi bir sorunumuz zaten yok. Bakın güncel son yaklaşık özellikle on beş gün hareketleri tabii ki güzel. Şüphesiz bu konuda hepimiz hemfikiriz zaten. Ama sorunumuz ne? Şirketin ee, iyi olup olmama meselesi değil, gidemiyor olması sorun. Yani bir yılı aşkın süreden beri hep aynı şeyler. Şirket iki yüz on iki yüz yirmi aralığına geliyor görmüş olduğunuz gibi. Evet, oradan dönüyor. Şüphesiz. Bugün de trend bakın hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi bakın yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük gibi göstergelerin üzerinde olmaya devam ediyor. Kendine bir trend oluşturmaya başladı. sekiz tane koşul var, kriter var. sekizin de üstünde güzel, kimse iyi değil de, demiyor ki. Gidemiyor. Sorun bu. Yani bakın e, yine gidemiyordan kastım yani şuraya gidecek büyük ihtimalle de onu aşamıyor. Bak şurası, takip edin.
Bir türlü biz şuradaki bandı aşamıyoruz. Yani bizim şirket geliyor ve bu noktayı aşamayıp sürekli olarak farkındaysanız geri çekiliyor. Biz yine buraya gideriz. Yani kırmızıyla göstereyim daha net anlaşılsın. Bak geldik gittik hedefe iki yüz doksan üç yüz aralığı aşamadık, geri çekildik, çöktük. Yine gittik, ben gitmedik, mücadele etmedik demiyorum. Yine bak gitti, vurdu tekrar, sonra tekrar, sonra tekrar, sonuç ama yine kıramadı, geri çekildi. Yani yine mesele gitmez değil. Tekniği güzel, T A V güzel, hemfikiriz. Ama aşamıyorlar. Ulaştırma endeksindeki bütün senetler, üçü de özellikle ilk üç özellikle eğer bir şey yapamıyorsalar T A V'a özel bir şey beklememek gerekiyor. Bu gerçekçi olalım. O yüzden iki yüz doksan üç yüz aralığını ben değiştirmeye gitmiyorum. iki bin yirmi dört yılının Temmuz'u, iki bin yirmi beş yılının yılbaşında başında da bunu anlatmıştım. Bugün de bunu anlatmaya devam ediyorum. Bu rakam kırılmadan bir, pek bir beklentiye girmek size sadece hayal kırıklığı getirir şu an için. Yani bu işin gerçeği bu yani. Bunu bu şekilde ifade etmemiz lazım. Ha derseniz ki bunun şirketin ederi daha yüksek olmaz mı? Haklısınız, o iş ayrı. Ama bugün bu koşullar varken gidip de dört yüz anlatılmaz. Neye göre dört yüz konuşacağız ki? Önce bir gitsin de kırsın. Önce bir gitsin bakalım. Sonra gittikten sonra bir kırsın bakalım. Sonra bir teyit alalım, kalsın bakalım istikrarlı. Sonra konuşuruz. Daha iş çok, haberiniz olsun. Yani biraz daha var. O yüzden dolayı birlikte yine sizlerle şu kanal desteğini takip ederek ki o da iki yüz elli beşe denk geliyor. T A V'ın e, yine klasik her yıl yaptığı gibi e, işte geçen sene bugünlerde yılbaşında yaptığı gibi yine iki yüz doksan üç yüz iki yüz elli beş takiple iki yüz elli beş takiple iki yüz doksan üç yüze tekrar gidip gitmeyeceğini izleyeceğiz. Yine klasik bilginiz ama aşamazsa, baktın gördüğün gibi kıramıyorsa ya da iki yüz elli beş aşağı kırılıyorsa yine klasik biliyorsunuz T A V'ı yine geri çekilir. Büyük bir ihtimal ile destek arar kendine bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.